Hiç birini bisiklet binerken gördünüz de ve siz de binmek istediniz mi? Ya da birinin telaffuz ettiği bir kelimeyi siz de telaffuz etmeyi seçtiniz mi? İşte eğer bunu yaptıysanız ayna nöronlarınız çalışmış demektir. Bizim ayna nöronlarımız aslında gördüğümüz bir eylemi kendimizde gerçekleştirme hali. Yani taklit edebiliriz, empati kurabiliriz, karşımızdakinin içinde bulunduğu duygu durumunu aynı anda yaşayabiliriz. Ayna nöronlar muhteşem çalışan özel nöron bağlantılarıdır. Bu bağlantılar bizim hayatımıza nasıl etki eder? Ayna nöronlar bizim sürekli telaffuz ettiğimiz pozitif ortamlarda bulunma, sizi seven, destekleyen insanlarla yan yana olma, negatif enerji alanlarından uzak kalma gibi durumları birebir taklit eder. Yani mucizevi bir beyin yapısına sahip olduğunu bugün hatırlamalısın. Hatırladığın anda da ayna nöronlarını harekete geçirmelisin. Eğer beni tebessüm ederken görüyorsan beni taklit ederek başlayabilirsin. Çünkü bu aslında senin kendi doğanda kendinde çalıştırabileceğin özel nöron bağlantıların. Hadi denemeye var mısın?